Arkadaşlar kolay gelsin. <clears throat> Bugün de GeoCAD ikide e, çıktıda bazı objelerin, kendi istediğimiz objelerin daha kalın ve boyalı boyasız olarak ön planda nasıl çıktı alınır, diğerleri nasıl bundan hariç tutulur onu anlatacağım. Şimdi hani mesela şöyle baktığım zaman şurada bir kalınlık var. İşte şurada ada kenarı bir yerde kalın bir yerde ince. E, şunlar var filan. Bunların hani kalın çıkmasını istemiyorsam veya bir ayarda çıkmasını istiyorsam Ee, bunun için, bunları düzenlemek için birkaç yöntem var. Ee, bunlardan biri şu tabaka menüsünden bu işi yapmak. Bu da kendi içinde birkaç şeye ayrılıyor. Mesela tabakanın kalınlığından dolayı kalın olabilir. Veyahut da objenin ka- özel kalınlığından dolayı kalın olabilir. İki ihtimal var. İkisini de şey yapan, sıfırlayan, resetleyen veya belli bir ayara getiren şurada komut var. Veyahut da şurada toplu özellik değiştirden. Ee, tabi bu sadece özel kalınlıkları düzenler. Tabaka kalınlıklarını düzenlemez. Oradan yapabiliyoruz. Onları tek tek göstereyim. Mesela şöyle yaklaştım arkadaşlar. Şuna baktım. Çap sıfır elliymiş mesela, bunun kalınlığı sıfır yapalım. Ee, ama gene şey yapmadı. Ee, tam hatta şunu sil diyelim bakalım. Başka bir şey var mı altta? Bir tane daha var. Onu da silelim. Onu da silelim. Üst üste bayağı bir obje varmış. Evet, gitti. Şuna geri geliyorum. sıfır elli mesela sıfır yaptım arkadaşlar. İşte bunun özel kalınlığı böyle olursa böyle oluyor. Ee, bunları ne yapacağım arkadaşlar? Dediğim gibi ya toplu obje değiştirden veyahut da şurada şundan arkadaşlar tabaka veya proje bazlı nesne kalınlıklarını sıfırla diyeceğim. İkisinden biri. Ee, şu daha pratik ama şuradan da göstereceğim yine. Bu arada mesela şuna da bakalım. Bakın bunun kalınlığı sıfır ama yine kendisi kalın. Neden? Demek ki tadilat işte belediye meclis kararı iki bin on altı Mayıs tabakasının demek ki kalınlığı var. Mesela şunu bir aktif yapalım. Neredeymiş görelim onu. Aktif yap dedim. Şuraya geldi yeşil gördüğünüz gibi. Onun kalınlığı kaçmış? Onun kalınlığı da bir. Demek ki bundan dolayı o da kalın gözüküyor. sıfır yirmi yapalım mesela. Bakın o da düştü. Evet. Şimdi ya burada e, tabakalara kalınlık ata diyeceğim. Yani bu tür işte tabaka kalınlığı bir, iki gibi olan şeylerin hepsini bir ayara getireceğim. Tabakalara kalınlık ata diyelim. sıfır on beşi kabul edelim. Yaptım. Buradaki bütün şeyler, tabakaları kalın olanlar ne oldu arkadaşlar? Bir seviyeye geldi. Peki e, ikinci komut ne? Şu özel kalınlıkları sıfırlama. Onu da ya şu toplu obje değiştirden mesela hepsini seçtim.
İşte kalınlık sıfır. Kalınlık sıfır. Kalınlık sıfır. Ondan sonra uygula dedim. Onlar da sıfırlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yöntemi de burada. Geri alıyorum. Ne yapalım? Şuradan yapalım bir de onu. Tabakadaki özel nesne kalınlıklarını sıfırla. Yani sadece şu tadilat şey için yapar ama onu. Şu tabaka için yapar. Biz hepsi için yapalım. Şunu seçelim. Dediğim zaman gördüğünüz gibi bütün kalınlıklar gitti arkadaşlar. Şimdi sadece bizimkine bir kalınlık verelim. Onu da şuradan. Şuna da bir isim verelim. Print diye buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Özelliklerine girelim. Kalınlığını mesela üç yapalım. Uygula dedim. Bakın bizimki ne oldu? Kalın oldu. Ama şurada bizimki biraz arkada kaldı. Şurası baskıladı şu kırmızı. Onu da şöyle şey yapalım. Evvela bizim tabakayı bulalım. Şuradan özelliklerine girdim. Şuradan şunu bir aktif yap dedim arkadaşlar. Aktif yap dedim. Nerede o? Şuradadır. O alt tabaka çünkü. Mesela şunu tuttum arkadaşlar. Aşağı doğru çekiyorum. Şu yönlü mavi olacak. Yoksa alt tabaka olarak giriyor. Şuradan da tekrar şöyle aldım. Şöyle getirdim. Bakın o ön plana çıkmış oldu. Baskıdan kurtuldu. Ee, bunu da şeyi böyle e, ayarı. Ee, yalnız şunu söyleyeyim. Şu tabaka sıralaması aktifken bu şeyi yapamazsınız. Çekip sürükleme yapamazsınız. O bilginizde olsun. Evet. Kalınlık böyle. Diğerlerinin hepsi kalınlığını sıfırladım. Sadece kendi özel kalınlığımı verdim. Ondan sonra diğer taraflarda şeyler de var. Ee, nedir onun ismi? Tarama, boyamalar var. Onları da değiştirmeye göstereyim. Onun da gene ya şuradan ya buradan iki tane şey var, yöntem var. Mesela birincisini buradan gösterelim. Her şeyi seçtim arkadaşlar. Ee, taralı. Mesela şunu pasif yapalım. Zaten alanlarda oluyor. Bu başka şeyde olmuyor. Uygula dedim. Bütün şeyler gitti arkadaşlar. Taramalar gitti. Veyahut da geri aldım. Ne yapıyorum? Şuradan bütün tabakalarda taramaları kapat diyorum arkadaşlar. Alan taramalarını. Bu işte şuna yarıyor arkadaşlar. Bakın aç diyeyim şunu. Bu şurayı şey yapıyor. E, denetliyor. Şunları ve bütün şeylerde bir ayar getirelim şöyle. Onun de- değiştirdiği yer şurası arkadaşlar. Mesela özelliklere girdim. Şu boyalı olması. Ee, pardon bu değil. Onun değiştirdiği şey yani şu aç kapa dedim ya alan taramalarını. O şu arkadaşlar. Özelliklere girin. Şu taramaları göster. O burayı denetliyor. O komut.
O komut burayı denetliyor. Bunu kapatınca zaten şu özel boyamalar açık olsa da çalışmaz. Yani şu kapandıktan sonra arkadaşlar sizin şuradaki nesne özel boyamanız şu açık olsa bile şey yapmaz. Ana komut burada. Ve bu onu denetliyor. Kapat dediğiniz zaman bunların hepsi kapatır. Ama bunlar açık olsun fakat özel taramalar biri açık biri kapalı olsun diyorsanız onları da şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Toplu özellik değiştir. Son seçilenler. Efendim taramayı şuradan hepsine pasif yaptım. Sadece bizimkini açalım mesela. Tekrar bir daha giriyorum. Ee, özelliklerinden şuradan bakın bunlar hep pasif yaptı o, o komutta. Uygula diyorum. Ondan sonra seç veya vazgeç fark etmez. Ne yaptı? Şuradaki şeyi ee, şunu alacaktım ben esas. <clears throat> Şunu uygula dedim. Böylece bu veya bu işte ikisi e, sadece boyalı hale gelmiş oldu. Yani bunun şeyi de böyle arkadaşlar. E, hem buradan hem toplu özellik değiştirden böyle değişiyor. E, efendim e, mesela burada çıktı da alacaksanız şöyle işte nesneler renkli, dikey. Şöyle biraz döndürelim P'ye basıp şöyle. Ön izle dediğiniz zaman şeyimiz de böyle arkadaşlar. Çıktığımızda böyle. Kalınlığı sadece bizim istediğimiz kalınlık. Diğerleri belli bir ayarda. <clears throat> İşte taramada hangisini aktif ettiysek onlar e, çıktıya yansımış oluyor. Yani ayarları böyle arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.